Olduğunu söylediler abi. Eğer bu üç çizgi. Şimdi ben Göbeklitepe'ye gideceğim. Yani orada küçük çadır kuracağım. Orada bir on gün kadar o arkeologların arasında izin almam lazım herhalde. Urfa Valiliğinde. Ben kimin ama belki verirler. Eğer orada üç çizgi varsa inanın yani bambaşka bir şey olur.
İspatlamış olacak yani o zaman.
Burada ispatladım ben, İlbey Ortaylı getirecek oldular. İlbey Ortaylı kim? Ben kimin?
Estağfurullah olur mu?
Ama bu üç çizginin altında, bu da elimde. Akrep takım yıldızın kuyruğu S değil de kıvrık şöyle.
En ucu, en ucu.
En taban kısmı. Ucu değil, çatal yeri değil. Böyle kuyruğu, yıldızlar sıralama. Bu kilim üzerinde bunun kuyruğudur dediğimde, bu Türk milletinin tapusıdır dediğimde, ilkokul tahsili olmadığımdan tabii, dediler ki sen Türkiye'de iki, ikincisin. Biz eski yazı efendim bizim tapumuz diyemeyiz. Arap alfabesini. Şimdi mesela efendim Augustus dönemi diyor Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir. Rehber ya. Bir buçuk iki milyon Türk'ün Augustus döneminde yalnız Anadolu'ya girdiğinden bahsediyor. Herhalde kuraklık oldu Orta Asya'da. Roma'dan izin alarak girdi. İzinsiz nereye giriyor canım? İşte bu insanların Erzurum'dan Tunceli, Hozat, Malatya, Malatya, aynı bu anlattığım hem mezar taşları var.
Uğraşma.
Amasya Kalesi'nde, Amasya Kalesi'nde var.
Nemrut Dağı'nda o.
Kalede, Kalesi'nde. Padişahın Fesi'nde var İstanbul'da. Ülemez Dağı'nda var. Marmaris yakınlarında var. Ama bulamazsınız, çok zor. Domuzlar dağıtmış. Tarihi eser kaçakçılar işaretli altını kazmış. Falan filan. Şimdi ya Yakutistan'da var.
Ahlat'taki mezar taşları.
Ayrı bir dağ var. Yakutistan'da bu yine Akrep takım yıldızının kuyruğu üç çizgi orada da var. Nuray Bilgili'nin damga kitabında. Ha, burada ne var? Kızılderililerin Türk ol, olma ihtimali yüzde yüz. E ne kadar kilometre? Sizlere soruyorum yani buraya gelenlere. Sibirya ile Kuzey Amerika'nın Amerika doksan üç doksan beş kilometre. Hayır, gerçek bu.
Ka- Kamçatka Yarımadası.
İşte efendim ben ha, ha ucu.
Yok. O taraf değil. Alaska'nın ucu.
Şimdi
Kamçatka o Kore'ye yakın.
Sibirya'dan ötesi Kamçatka.
ha.
Oradan.